Rüyada bağırmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bağırmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bağırmak görmek. Bağırmak, bakırıp çağırmak önemli bir konuya tanıklık yapmaya, kamuyu ilgilendiren bir duruma ya da alaya vakıf olmaya ya da bahar mevsimini idrak etmeye, bir topluluğa doğru haykırmak devlet ve nimete ermeye, feryat etmek sevinç ve devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.